ALİKARAHASANOĞLU: Çin'e saldırıp PKK HDP ile iş kotarmakta nedir Meral Hanım? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a her türlü hakareti sarf etmekten çekinmeyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, sıra ittifakının gizli ortağı HDP'ye gelince kuzuya dönüyor, tek kelime etmiyor, edemiyor. HDP için kapatma davası açılmış, milliyetçilik, ülkücülük iddiasındaki İYİ Partililerin bir tanesinde tek kelime yok. Anca Megri Megri'yi ben söylemedimle AK Parti'ye laf çakıyor. Megri Megri'yi eleştirirken, Megri Megri üzerinden AK Parti'ye bile laf çakarken, PKK'ya sahip çıkan HDP'ye bir çift laf edemiyor musun? Bu nasıl milliyetçilik, bu nasıl ülkücülük? Aybüke öğretmene yönelik saldırının yıl dönümünde bir kelimeyle PKK'yı lanetlemek yok mu? Düne kadar bizler HDP'yi eleştiriyorduk, PKK'yı kınamıyor musunuz diye. Şimdi listeye İYİ Parti de girdi. Artık onlar da PKK'yı kınayamıyorlar. Gizli ortakları HDP acı biberi gösterip yakarım çıranı deyince suspus veriyorlar. Devlet açın elinden tutuyor, ekonomik geliri az olana imkanlar sunuyor, olabildiğince yapabildiği kadar. Yardımlaşma vakıflarıyla yiyecek yardımı yapılıyor. Elektrik harcamalarının bir kısmı devlet tarafından karşılanıyor. Enflasyonun mutlaka üzerinde bir oranda asgari ücrete zam yapılıyor. Ama yine de ekonomik durumu kötü olan insanlarımız yok mudur? Vardır. Ama kim ben açım diyorsa devlet elini uzatıp onun yardımına da koşuyor. Buna rağmen dünkü grup toplantısında Meral Hanım açlık üzerinden siyasi iktidara saldırıyor. Fiziki olarak açlıktan kaynaklı bir ölüm yaşanmadığı halde Akşener insanlar aç diye siyasi iktidara parmak sallıyor. Ama geçtiğimiz hafta içinde ayrı ayrı olaylarda şehitler vardı. Fiziki olarak PKK'lı katillerin kurşunlarıyla can veren askerlerimiz vardı. Tüm tedbirler alınmış olmasına rağmen PKK'lı hainlerin saldırılarında ölen güvenlik mensupları vardı. O askerler için de Meral Hanım'ın bir çift söz sarf etmesi gerekmez miydi? Sorumlularına akıttığınız kanda boğulacaksınız demesi gerekmez miydi? Meral Hanım PKK'ya da PKK'nın hamisi olan HDP'ye de eleştiri getirmeden yoluna devam ediyor. Milletin meseleyi çakmadığını sanıyor. Ben bir şey demezsem, konuyu açmazsam vatandaş da uyur diye düşünüyor. Safranbolu Kıraathaneci'nin açız aç afişini grup toplantısında milletvekillerine gösteren Meral Hanım, PKK'ların şehit ettiği askerlerin cenaze namazından bir fotoğraf göstermiyor. Safranbolu'daki kıraathanecinin elinden tutalım. Tutalım da PKK'nın şehit ettiği askerlerin ailelerinin elinden tutmadan Safranbolu'daki kıraathanecinin elinden mi tutacağız? Önce PKK'yı bitirmemiz gerekmiyor mu? Önce PKK'ya destek veren HDP'nin maskesini indirmemiz gerekmiyor mu? Bırakın maskeleri indirmeyi, CHP'li milletvekili Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda muhalefet adayına oy vermeleri için HDP'ye iki bakanlık verilmesi uygundur diyor.
Meral Hanım, siz kim adına bu sözü veriyorsunuz, kimin adına konuşuyorsunuz? Bizim PKK için terör örgütü değildir açıklaması yapan siyasi partiyle ilişkimiz olmaz diyemiyor. Dünkü grup toplantısında Kanal İstanbul'dan bahsediyor Meral Hanım. Müteahhitlere tehditlerini savuruyor, esnafın sorunlarından bahsediyor, ta Uygur'daki Türklerin sorunlarından bahsediyor ama ülkemizin içindeki güvenlik güçlerimize kurşun sıkan hainlerden bahsetmiyor. O hainlere kahraman muamelesi yapan HDP hakkında açılan kapatma davasından bahsedemiyor. Bir kelimeyle bu kapatma davasını hak ettiler, kapatılsın, en azından hazine yardımı kesilsin açıklaması yapamıyor. Çünkü patronları cız diyor. Uygur Türklerine sahip çık ama PKK'nın şehit ettiği TSK'nın subaylarına bir tek destek açıklamanı duymayayım diyor. Meral Hanım da emredileni yapıyor. Türkiye'de ekonomi sorunu var, Türkiye'de mafya babalarının şirketlere çökme kavgaları sorunu var, Türkiye'de yargının tam işleyememesinin sebep olduğu sorunlar var. Bunların hepsine değinmek serbest. Ama bu sorunların hepsinin başında gelen ve bu sorunlara da aslında zemin hazırlayan terör sorunu sanki yok. Yokmuş gibi hareket ediyor Meral Hanım, üç maymunu oynuyor. Gözünü kapatınca kendisi HDP'nin teröre desteğini görmediği gibi milletin de görmediğini sanıyor. Kendi durumunu Tayyip Erdoğan'a tahmil ederek konuşuyor. Sen kafanı kuma gömmekte ısrar etsen de bu dertlerin hepsi gerçek. Notlarımızı alıyoruz, çözümleri için çalışıyoruz. Allah'ın izniyle ilk sandıkta seni gönderip hepsiyle ilgileneceğiz. Ben de bu Meral Hanım'a soruyorum. Notlarınızı aldığınıza göre, çözümleri için çalıştığınıza göre sandık halkın önüne geldikten sonra PKK ile ilgili yapacağınız şey ne? Öyle ya, hazırlıklarınızı yaptığınıza göre söyleyin HDP'ye hangi bakanlıkları vereceksiniz? PKK'lılara hangi tavizleri şimdiden planladınız? PKK'lı teröristler için hangi iyilikleri öngörüyorsunuz? Tamam anladık, PKK'dan 20 yıl önce ayrılan Osman Öcalan'a nefretiniz büyük. İyi de şu an PKK'nın başında olan Murat Karayılan'la muhabbetinizin derecesi ne? Yoksa Osman Öcalan'a düşmanlığınız şu an PKK içinde olmaması mı? PKK'ya terör örgütü demesi mi? PKK terör örgütü değildir diyen HDP'lilerle kol kola girdiğinize göre Osman Öcalan'a düşmanlığınızın sebebi PKK içinde bir dönem olması mı yoksa PKK'dan ayrılması mı? Dürüstçe söyleyin. Açlara sahip çıkın ama askere kurşun sıkan kalleşlere de sessiz kalmayın. ALİ KARAHASANOĞLU. Kurtuluş Tayiz. Akşener'in HDP ile dansı.
Görüntüye aldanmayın, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in HDP ile hiçbir sorunu yok. Ne PKK'nın siyasi uzantısı olması ne de HDP'nin ayrılıkçı yanı Akşener için dert. Kamuoyu baskısı olmasa HDP ile gizli saklı yürüttüğü bu ortaklığı çoktan açık etmişti. Sorun şu ki HDP ile açıktan yakınlaştığı ölçüde sözde milliyetçi İYİ Parti kan kaybediyor. Akşener 2023 hesaplarını yaparken partisinin MHP karşısında erimesinden korkuyor. İYİ Parti HDP ile aynı ittifak içinde seçime girerse 2023'te büyük bir hezimete uğrayacak. HDP kendi adayını çıkarsın demesinin öncelikli sebebi bu. Ayrıca kendisi Millet İttifakı'nın ortak adayı olmayacaksa HDP ile ittifak yapmasının bir anlamı da yok. Hem kendisinin dışında bir ortak adaya çalışacak hem de HDP ile açıktan ittifak yapacak. İYİ Parti için bu formül kaybet kaybet anlamına geliyor. Akşener HDP'nin dahil olmadığı bir ittifakta hiç olmazsa kendi koltuğunu koruyacak bir sonucu elde etmenin peşinde. Aksi durumda hem aday yapılmayacak hem de HDP'yi sırtında taşıyacak. CHP ve diğer partilerin karlı çıktığı bir seçim sınavında İYİ Parti yine çakılacak. Akşener'in ittifak halinde girdikleri yerel seçimlerde tek bir şehir belediyesi dahil kazanamadıklarının altını çizmesinin nedeni bu. Muhalefetin seçime nasıl gireceği sorusu aslında hala netleşmiş değil. Meral Akşener HDP'li bir ortak aday senaryosuna soğuk baktığını açıkladı. Her partinin ayrı bir aday çıkarması kendilerine birinci turda kaybettirebilir. Bu yüzden Millet İttifakı'nın ortak aday çıkarması, HDP'nin de aday çıkararak seçimi ikinci tura zorlamaları olası bir ihtimal. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın HDP'ye kapatma istemiyle hazırladığı iddianamenin de hesapları şimdiden bozduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda HDP ayrı aday çıkarır, Millet İttifakı da seçime tek bir adayla girer. Geriye Millet İttifakı'nın adayının kim olacağı sorusu kalıyor. Mevcut durumda o isim de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan başkası değil gibi. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Abdullah Gül ve Ali Babacan'ın adaylık formülü uzak bir ihtimal. İşleri kolay değil. Bu haliyle birinci turda Cumhurbaşkanı Erdoğan bastırıp seçimi kazanır. Bu da mevcut muhalefet aktörlerinin toptan tasfiyesi anlamına gelir ki büyük ihtimalle olacak olan da bu. Kurtuluş Tayiz.